Bir dakika, ben yanlış mı görüyorum? <gasps> Wilson erkek kardeşi uçuyor. Wilson erkek kardeşi birini kaçırmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duvardan gözüküyor. <gasps> Kim acaba? Hemen onu kurtarmalıyım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un erkek kardeşini kurtardım arkadaşlar. Yanlışlıkla kendi odaya kilitlemiş. Yazık, kapıyı açamıyor. Onu odadan kurtaracağım. Cam da yok odada. Gerçekten çok acıdım. Ve Wilson'un erkek kardeşi birini daha odaya hapsetti. Odada biri zıplıyordu. Kimin olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Acaba Wilson'u mu hapsetti? Hello Neighbor modu oynuyoruz. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Aa, burası neresi böyle? Bir dakika, Wilson orada mı? Aa, bir saniye. Arkadaşlar, Wilson'un kardeşi değil mi bu? <laughs> Ne oluyor be? <gasps> Buraya gelmiş. Yok artık. Ciddi misin? Aa! Wilson kardeşi yere düştü. Aa, bayıldı sanırım. Diğer, aa, geliyor geliyor geliyor, <laughs> pardon. Geliyormuş ya. Şimdi ilk önce şuraya girelim ilk önce. Buralarda neler var? <gasps> Aha, bunu hiç görmemiştim. Bu yeni gelmiş. Ya Wilson'un kardeşi. Wilson'un kardeşine bir isim vermemiz gerekiyor. Ne isim verebiliriz sizce? Şimdi bunu buldum bu arada. Şimdi aslında şey olabilir. Böyle klasik normal erkek isimlerinden. Ya çok değişik bir isim olabilir. Aa, bu ne? Çok garip bir şey vardı orada. Hayır, düşmedim, evet. Şimdi buradan atlayabileceğim bir yer var mı? Mavi anahtarı aldım buradan. Şöyle geçeyim. Ay korktum, ölmedim ya. O kadar yüksekten atladım ama. <gasps> Bir dakika. Yanlış görmüyorum sanırım. Aa, aa, inanmıyorum. Evet. Merhaba. Aa, şunun kardeşi yerin dibine girdi. İnanamıyorum. İnanamıyorum, yerin dibine girdi şu anda. Arkadaşlar! Wilson kardeşi halının içine girmiş. Her neyse. Evet, şimdi buralarda neler var bir bakalım. Ben biraz Onunla da uğraşmak istiyorum aslında. Aa, burayı açmadık. Burası nasıl açılıyor? Bahçeden açılıyor diye hatırlıyorum. Wilson, bu da Tilson olsun. <laughs> Neyse, Wilson'un erkek kardeşi gördüğünüz gibi bebeğe dönüştü. Ve şu anda... Aa! Aa! İnanamıyorum. Bir dakika, ben yanlış mı görüyorum? Wilson'un erkek kardeşi uçuyor. Kapat kapat. Evet. Şimdi arkadaşlar Wilson'un erkek kardeşini odaya hapsettim. Sonunda Wilson erkek kardeşinden kurtuluyoruz. Zaten burayı da kapattım bakın. Oradan da çıkamaz. Sonunda Wilson erkek kardeşinden kurtuluyoruz. Bir bakalım mı? Ne durumda? Ay, Wilson'un erkek kardeşi sıkıntısından yerin dibine batmış ya. <laughs> Neyse, ben seni buraya kilitleyeyim bari. Evet, şimdi burayı açtık. Aynen. Artık şöyle geçebiliriz de. Levye lazım bize. Levyeyi neredeydi? Levyeyi bulacağız. Fakat nerede olduğunu bilmiyorum <laughs> şu anda. Burada değil şimdi. Şuralara bakalım mı? Aa, burada silah var ve kürek var. Aşağıdaki mezarı kazabiliriz. Bunlara sanırım tahmin ettiğim şey... Aa evet. Bunları vurduktan sonra silah alabiliyoruz ama ben hiç beceremem böyle <laughs> işleri. O yüzden şöyle tam... Aa, bu ne? Bir dakika. <laughs> Bakın değince böyle yeşil oluyor. Aa, levyeyi buldum bu arada. Tamam, ama şöyle almak istiyorum ben ya. Alamıyor muyum? Almak istiyorum. <laughs> Şimdi bu çekmecelerde bir şeyler olabilir mi? Yok, neyse. Biz burayı açalım bir an önce. Fakat oyun daha bitmedi ki. Kart alacağız. Aa, gitti gitti. Bakın ama orada bir şey olmadı ki. Hadi güle güle. <laughs> Aa, bunun üstünde ne var? <gasps> Bir dakika. <gasps> İnanmıyorum. Wilson'un erkek şu anda Wilson'un erkek kardeşinin maskesini buldum. Wilson'un erkek kardeşinin gizemli maskesini buldum. Gizemli ve aynı zamanda Çok korkunç. Şuna bakar mısınız? Evet, sana hediye ediyorum onu. <laughs> Al, takarsın. Ay, yanlış şey verdim. Neyse, sen burada kalmaya devam et. Ben biraz dolaşıp <laughs> geliyorum. İki tur atıp geliyorum ben. Kırmızı anahtar neredeydi bu arada? Şöyle bir bakalım. Keycard neredeydi? İlk önce keycard'ı bulmam gerekiyor. Keycard'da sanırım, bir düşüneyim. Şimdi buralarda değil, şu anlık gözükmüyor. Fakat nerede olabilir? Biraz mantık kullanalım. Şurada olabilir. Bakın buralarda olabilir. Buralara bir bakalım. Buralarda yok. Tamam, güzel. O zaman mutfakta olabilir. Daha sonra şurada olabilir. Aa evet, bir yere geldim. Ama keycard yok. Burada sanırım. Bu yorganın altında kim var? Kimse yok şu anda. Oo, bir dakika. Bakın. Çok ilginç. Küreğin ucunu görüyorum. Şimdi burada gözü işaret ediyor ve biz de şuradaki gözü alacağız sanırım. Bu gözle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu gözün gizemini bilen var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim ve burada bir sürü de göz var. Bunun mantığını da anlayamadım. Şimdi buraya... Burada kaldım. Bana tuzak kurmuş Wilson'un erkek kardeşi burada. Bir dakika, ben burada bir kırmızı anahtar görüyorum. <laughs> Şu anda tamam. Sanırım bu da burayı açıyor. Evet. Sana oradan çıkma demedim mi? <laughs> Şimdi bu ne? <gasps> İnanmıyorum. <laughs> Resmen tablet. Aha. Bir dakika. Arkadaşlar inanamıyorum. Bunlar Wilson'un çocukları. Wilson'un çocuklarını Wilson'un erkek kardeşi kaçırmış. İnanamıyorum. Evet. Aa, bu da tablet ama çok küçük ya. Aha, burayı parkur tarzında bir şey yapmışlar. Ve şöyle bir keycard aldım ben. Gerçekten çok garip. <laughs> Omlet var. Wilson sana, Wilson erkek kardeşi, Wilson kardeşi sana omlet getirdim. Sen de Wilson gibi aç gözlüsün. Bir saniye. Evet.
Doğru daha veremem. Pişirmemiz gerekiyor. <laughs> Şöyle altını kısayım azıcık. Evet şimdi. Şöyle el fenerinin burada ne işi var? Sana soruyorum. Yani sana soruyorum. Evet, Wilson'un erkek kardeşinin evinde bir gün geçiriyorum. Allah kapat. <laughs> Kapat bana ağ fırlatıyor. Evet, sanırım olmuştur ya. Evet, kahvaltıda omlet yemek istiyorum çünkü ben. Şöyle ekmek alayım. Erkek kartımı bıraktım yanlışlıkla. Evet, bu omletin bir saniye. Koy şuraya. Nerede ekmeklerim? Oo, ekmek de sıyır sıyır ye. Hop. <laughs> Yedim. Bunu da yiyelim. Yedim. <laughs> Bunu da artıklarını da Wilson'a götürelim. Hatta ben Wilson'a biraz daha sürpriz olsun diye ekmekleri de içine bandırmak istiyorum. Daha çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Şimdi <laughs> bir bakalım. Sevinecek mi yani? Wilson yani daha ne istiyorsun? Al yersin, afiyet olsun. Evet, bence evini düzenleme zamanı geldi artık. Bu ne? Bu ne ya? Kürek ha, kürek. Şimdi bunu nereye koyabilirim? Bunu dışarı atabilirim. Neyse biz evin gizemlerini çözmeye devam edelim. Şu anda keycard'ı aldım. Keycard'ladan burayı açıyorum. Keycard'ladan mı? <laughs> Nasıl bir cümleydi o? Keycard'la da burayı açıyorum. Ciddi misin? <gasps> Vay canına! Wilson'un erkek kardeşinin evinde şu anda oyuncaklar buldum. Gizemli minik mankenler buldum. Evet, şimdi bu topu fırlatıyorum. Bunlar ne ya? Ben anlamadım şu anda. Şu anda anlamadım ama neyse. <laughs> Çaktırmayın. Evet, hepsini buraya atıyorum. Bu elma nereden çıktı? Bunu bir son hediye olarak götürebiliriz. Gitti güle güle sana. Şimdi. Bizim bir küreğimiz vardı. Ama küreğimi nereye koydum ben? İnanmıyorum. Ay aşağı atmadım iyi ki de ya küreği. Şimdi her neyse buradan aşağı gidiyorum. Burada da karga var gördüğünüz gibi. Evet, karga gerçekten çok garip. Bunu ben ne tarafa dönersem o tarafa dönüyor. Ben biraz korkuyorum. <laughs> Şimdi evet. Aa hayır. Gelme. Zaten gelemiyor ki. Gelemiyor. <gasps> Hayır ya. Öldüm ya. Artık bir son burada değil çünkü öldüm. <laughs> Şimdi Mezarı kazmamız gerekiyor ama burayı kazmıyor. O zaman nereye kazacağız? Kazacak başka yer var mı ki? <laughs> Bence yok. Yok bence. Şimdi Wilson'u kazalım. Şimdi <gasps> Wilson'un erkek kardeşinin mesleği sonunda bulundu. Wilson'un erkek kardeşi dondurmacıymış. Bakın. Burada dondurma yeri var. Burada da tren gibi bakın. Woohoo! Gidiyorum trende. Neyse. Evet şimdi şöyle gidiyorum ve bunu izlemek gerçekten ayrı bir keyif yani. Gerçekten kumandası kontrol ediyor mu? Bakalım bir de şuradan deneyelim. Bakalım mutfaktan çekiyor mu? Çok dikkatli bakalım. Bakın böyle karıncasız ekran şu anda. Şöyle bir deneyelim. Yine karıncasız. Biraz buradan yapmak lazım. Ama şu anda bakın ha evet. Buradan da çalıştırabiliyorum. Aa, al Wilson. Wilson diyorum ya. Bunun adı da Wilson olsun <laughs> bence. Çok karıştırılıyor isimler yani. Şimdi bu odasını bir düzenleyeyim. She's are decoration diyor. Yani odayı düzenlersek eğer bunu alabilirmişiz. Yani silah alabilirmişiz. Neresini düzenleyeyim ben bu odanın? <laughs> Ben bu odanın neresini düzenleyebilirim? Oda çok dağınık ya. Ayrıca bütün eşyaları dışarı atsın. Bismillah, o ne? Oo, o ne? Wilson'un erkek kardeşi birini kaçırmış. Yoksa Wilson mu bu? Wilson'un erkek kardeşi birini kaçırmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duvardan gözüküyor. <gasps> Kim acaba? Hemen onu kurtarmalıyım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ya bu Wilson'un erkek kardeşi. Öf ya, kendini odaya mı hapsettin ya? <laughs> Kendini odaya hapseden ilk insan. Şimdi insan bile değil ki. Onlar ailecek, bakalım daha ne kadar kardeşin çıkacak. <gasps> Bir dakika. Şu anda orada bir araba var ve o bizim arabamız olabilir. O arabaya hemen bakmam gerekiyor. Şöyle bir gidelim. İnanmıyorum. Gizemli bir araba buldum. Bu benim ACT 1'deki arabam değil mi? ACT 1 ve ACT 3'teki arabam. Hello Neighbor'daki normal. Hayır. İçine binemiyor muyum?
Arabayla gideceğim ben şu an ya. Evet, buradan atlasam ölür müyüm? Bence ölürüm. Ölmedim. Şimdi şöyle bir geçeyim ben. Şuradan çıkabilir miyim? Teşekkür ediyorum. <laughs> Şimdi böyle çıktım. Ay yanlış yerden atladık ama. Heh. Şöyle bir atladım. Evet. Ve buradan gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Ama şuraya atlamak istiyorum ben. Aa! Aa, aşağı düştük. Aşağı düştük arkadaşlar. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi burada bir de fragman çıktı. Ne oluyor? Neler oluyor? Wilson'un kardeşinin evinde sakladığı gizemler ne? Wilson'un erkek kardeşinin evinin de burası olduğunu öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu da zaten hikaye modu ve hikaye modunda da Wilson'un erkek kardeşi var. Acaba Wilson'un erkek kardeşi... Gerçekten Wilson'un erkek kardeşi sanırım. O kapıyı açmıştık. Ben o kapıdan gitmeyi düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Wilson'un erkek kardeşi de buraya gelip sıkıştı zaten az önce. Ya zaten hep beraber gördük. Böyle böyle zıplıyor adam, yazık ya. <laughs> Yaşlandı artık Wilson. Mesela ooo! Beni fırlattı bakın. Fırlatıyor. Oo, yakaladı bu sefer. Fırlatmadı. Ama ben Wilson'un erkek kardeşini kurtarmış oldum böylece. Ve şimdi yukarı çıkıyoruz. Anam <laughs> gelme. Korktum. <laughs> Şu anda o kadar korktum ki bir anda karşıma çıktım öcü diye. <laughs> Öcü diye yalnız. Evet. Wilson'un erkek kardeşi. Aa, yine böyle kalmış ya. Yazık, acıyorum ben bu adama ya. O zaman ölelim. Bir saniye yakalasın bizi. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Nerede? Bir dakika. Şimdi buradan bir eşya alıyorum. Bu camı kapatıyorum. Burayı kapatıyorum. Camı kırıyorum ve hadi bakalım. Yıkalım. Bakalım Wilson buraya girebilecek mi? Çok merak ediyorum yani. Bir daha kıralım. Yok, Wilson nerede? Wilson erkek kardeşi daha doğrusu nerede? Aa, gel buraya. Gel buraya, neredesin? Ya bir deney yapıyoruz şu anda. Deneyimizi bozmaz mısın lütfen? Ama burada.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.